Kurban telaşımız başladı. Ee, biz öncelikle e, ben şeyden bahsetmek istiyorum. Hayvancılığın az çok sıkıntısı olan yemden bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim kar marjlarımız aynı olup e, alıcıya, ikinci kişiye yansıması yüksek olacak elbette ki. E, çünkü bu da yem fiyatlarının ve maliyetlerin çok e, fazla artmasından dolayı. E, kurbanlıkta herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. E, yeteri kadar tedariğimiz, hayvanımız elimizde mevcut. E, yine geçen seneki fiyatlarla e, az çok aynı olacağını düşünüyorum. Ama e, yem fiyatları yüksek olduğu için az çok bu da e, alan halka e, bir şekilde yansıyacak. E, Öbür türlü bir malda veya kurbanlıkta bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. E, Ramazan bayramı sonrasında hemen sonrasında kalkmaya başladı. Şu anda kırk sekiz elli bantlarında karkas etten bahsediyorum ben. E, bu aslında çiftçinin bunu iki yıl önce beklediği bir rakam. Tabii bugün bu rakama yükseldi. Ama e, tatmin edici bir fiyat değil bizim için. E, ama bundan sonra da yükseleceğini bekliyoruz biz. Belki e, halk, yani bu hayvanı besleyenler kurbanlık değil de kesmeyi tercih edecekler. Çünkü fiyat e, biraz daha yükselirse e, millet elindeki mala biraz daha bakıp kesmeye yönelebilir. E, onun için şu anda et fiyatları bugün itibariyle biraz daha yükselmeye başladı. Bu da tabii hayvanların canlı fiyatına yansıyacak. Canlı fiyatı da kurbana etkileyeceğini düşünüyorum ben. Yani çok yükseleceğini düşünmüyorum çünkü milletin alım gücü belli. E, bu pandemi sürecinde e, çoğu kişi e, yani çalışamadı, işsiz veya sıkıntılı. Belki kurbanını e, kesemeyebilir, belki erteleyebilir.